Herkese selamlar, saygılar. Ht Koç YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yök Atlas verilerinden hemşireliği inceleyeceğiz. Hemşirelik kaçla kapamış, kaç netle alıyor, hangi üniversitede en iyi okulur, Kırık OBP'li hemşirelik var mı? Bunların hepsini sizlere göstereceğim. Biliyorsunuz sayısal öğrenciler arasında en fazla tercih edilen bölümlerden bir tanesi de hemşireliktir. Neden? Çünkü KPSS ile devlete atanma ihtimali daha yüksektir. 2024 verilerine baktığımızda 67 puan ila 90 puan aralığında atamaya tabi tutulmuş ve atama olanakları da yüksek ama hemşireliğin de kendine özel bir yorgunluğu var. Bunu yakın çevremizden de görebiliyoruz. Her mesleğin kendine göre yorgunluğu vardır ama siz tercihlerinizi yaparken mesleğin standartlarını kendinize uygunluğunda araştırmanızı tavsiye ederim. Hazırsanız şimdi puanlarımıza geçelim. Öncelikle listemizin başına yer alan Hacettepe'den başlayacağız. Hacettepe Üniversitesi 2023 verilerinde 74.033 ile kapanmış sıralama olarak 90,4 diploma notuna sahipmiş bu arkadaşımız. Türkçeden 33,75, sosyalden 15,25, matematikten 22,75, fenden 14, totalde de TYT'den 85,75 neti varmış. AYT matematikten 23,75, fizikten 10,5, kimyadan 9,5, biyolojiden 8, totalde de 51,75 AYT netiyle arkadaşımız 74.033 ile Hacettepe Üniversitesi'ne son yerleşen öğrenci olmuş. Hemşirelikte en iyi alan üniversite 74.000'e kapamış diyebiliriz. Peki 2022'de Hacettepe'de çok oynama olmuş bu. 2022'de 77.738'de kapamış. 90,2 diploma notu. 2023'e göre diploma notları hemen hemen aynı. Onda çok fazla farklılık yok. Türkçeden 25-25 yapmış. Sosyalden 15,5, matematikten 28,5, fenden 13,75. Totalde de TYT'den 83 neti varmış arkadaşımızın. 2023'e göre 2,75'lik bir net düşüklüğü varmış. AYT'de 33 matematik, 2 fizik, 6,75 kimya, biyoloji 10,5. Totalde de AYT'den 52,25 neti varmış. Bu arkadaşımız bu netlerle 90,2 diploma notuyla 77.738'de Hacettepe Üniversitesi'ni okumuş. 2 seneyi kıyasladığımızda 2 senede 3000'lik bir ilerleme durumu var sıralamada. Ama diploma notu olsun, AYT olsun, TYT olsun çok bariz bir farklılık da yokmuş. İkinci üniversitemiz Bezmialem Üniversitesi %100 burslu biliyorsunuz Vakıf Üniversitesi. 111.489'da kapamış 2023'te 72,1 diploma notuymuş. 32,5 Türkçe, 8,75 sosyal, 27,5 matematik, 11,5 fen, totalde 80-25 TYT'ye sahipmiş. AYT'de 24,75 matematik, fizikten 11,75, kimyadan 6, biyolojiden 4,25 nette 46,75 AYT neti arkadaşımızı 111.489'a atmış. TYT neti yüksek mi? TYT neti yüksek. AYT neti birazcık daha yüksek olsa bu arkadaşımız daha iyi yerlere gelebilirdi ama Şöyle de bir gerçeklik var. Diploma notu düşük olmasına rağmen bu netlerle 111.489. olmuş. Diploma notu birazcık daha iyi olsaydı çok iyi olacakmış. Peki bu üniversite 2022'de kaçta kapamış? 106.416 ile kapamış. Bakın görüyorsunuz 2023'te buranın sıralaması gerilemiş. Ama 2022'de yerleşen arkadaşımız diploma notu olarak 2023'e göre daha iyi, 93,2 ile almış. Türkçeden 32,25, sosyalden 16,5, matematikten 28,75, fenden 10,25, totalde 87,75 TYT neti. AYT'den 23 matematik, 5,25 fizik, 6,25 kimya, 5,25'te biyoloji ile 39,75 AYT netine sahipmiş. Bakın TYT neti yüksek olmasına rağmen AYT neti 2023'e göre düşükmüş. Diploma notunun yüksekliği ve TYT'nin biraz iyi oluşu AYT'sinin düşük olmasına rağmen 2023'ten daha iyi bir sıralama almış arkadaşımız. Geliyoruz 3. üniversitemize. 3. üniversitemiz Van 100. Yüzyıl Üniversitesi 123.084'te kapamış. 91,8 diploma notuna sahipmiş. Bu arkadaşımız TYT'den 26,5 Türkçe, 10 sosyal, 16,75 matematik, 15,25 fen. Totalde de 68,5 TYT geneli yapmış. Matematikten AYT 27,75, fizik 7,75, kimya 4,25, biyolojiden 4,25, 44 AYT netine sahipmiş. Bu arkadaşımızın TYT'si düşük olmasa diploma notu yüksek, AYT'si de birazcık iyi, daha iyi sıralamaları gelebilirmiş ama TYT'sini birazcık daha iyi yapsaymış. Peki bu üniversite 2022'de kaçta kapamış? 130.155'te kapamış. Demek ki sıralamada bir ilerleme olmuş. Diploma notu 76,8, Türkçeden 24,25, sosyalden 8,25, matematikten 16,5, fenden 12,75, total TYT'si 61,75'miş. Peki AYT'den 23 matematik, 7 fizik, 7 kimya, 9,5'da biyoloji yapılmış ve 46,5 AYT netine sahipmiş. Baktığımızda diploma notunun farklılığı ve TYT'nin farklılığını saymasak AYT netleri birbiriyle aynı, 7000'likte bir sıralama farklılığı varmış Van 100. Yüzyıl Üniversitesi'nde. Bir diğer üniversitemiz Marmara Üniversitesi. Marmara Üniversitesi Van Üniversitesi'nden daha geride alıyor. 132.148'de kapamış. 85,9 diploma notuna sahipmiş buraya yerleşen arkadaşımız. Türkçeden 32,5, sosyalden 14,25, matematikten 26, fenden 7, totalde de 79,75 TYT netine sahipmiş bu arkadaşımız. Bakın Van'a göre TYT neti neredeyse 10 netlik bir farklılık var ve diploma notu 6 netlik bir farklılık var. Daha düşük bu arkadaşımızın diploma notu ama TYT'si daha iyi. Ne yapmış da daha geriye düşmüş? Tabii ki de AYT'si daha düşük. AYT matematikten 28,5, fizikten 0,75, kimyadan 2,5, biyolojiden 5,5. Totalde de 37,25 AYT ile bu arkadaşımız 132.148. olmuş. Haliyle baktığımızda AYT burada çok belirleyici olmuş. Peki bu üniversite 2022 senesine kaçta kapamış? 120.404.
120.000'den 132.000'e bir gerileme olmuş. 2022'de yerleşen arkadaşımızın diploma notu kaçmış? 71,1. Türkçe 29, sosyal 9, matematik 25-25, fen 11-25, totalde de 74,5 TYT netine sahipmiş. AYT netine baktığımızda 21,75 matematik, 5,5 fizik, 7 kimya, 10,75 biyoloji, totalde de 45 AYT netine sahipmiş bu arkadaşımız. AYT netini fazla yapmasına rağmen TYT'yi biraz bir 5 netlik düşüklüğü var 2020'deki arkadaşımın, ama diploma notu daha düşük olmasına rağmen yine de bir 12.000'lik oynama var. Bu 12.000'lik oynama eğer diploma notu 2023'teki arkadaşımız da daha iyi olsaydı bu 2022 netleri 2023'e göre daha iyi olurdu. Çünkü AYT'si daha yüksekti. Geldik bir diğer üniversitemize, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi. 2023'te 146.659'da kapamış, 90,3 diploma notuna sahipmiş. Totalde 82,25 TYT neti varmış. Bunu 36,25 Türkçe, 15,25 sosyal, 17,25 matematik, 13,5'da fen oluşturuyormuş. AYT matematikte 15,25, 4,75 fizik, 5,25 kimya, biyolojiden de 6,75 nete sahip olup totalde 32 AYT netine sahipmiş bu arkadaşımız. 2022'sinde ise 147.513, çok da fazla bir ilerleme olmamış sıralamalarda. Diploma notu da 84,50'ymiş. Türkçeden 21,5, sosyalden 16, matematikten 18,75, fenden 10, totalde 66,25 TYT netine sahipmiş bu arkadaşımız. 2023'e göre çok daha düşük TYT neti yapmış. Peki AYT yüksek yapabilmiş mi? AYT'de 28,75 matematik, 1,25 fizik, 3 kimya, 7 biyoloji ile 40 AYT neti yapmış. 8 AYT fazlalığı var, 12 TYT azlığı var. Diploma notu da 6 puan düşük olmasına rağmen hemen hemen sıralamalar birbirine aynı gelmiş. Net farklılığı bu kadar olmasına rağmen 2023 yılında 2022'den hemen hemen aynı sıralamayı yapmasının sebebi yığılmalar artı AYT'nin düşüklüğü söylenebilir. Geldik bir diğer üniversitemiz olan Yalova Üniversitesi'ne. 2023 yılında 176.118'e kapamış, 80,6 diploma notuna sahipmiş. 27,5 Türkçe, 15,25 sosyal, 14,5 matematik, 12,5 fen. Totalde 69,75 TYT netine sahipmiş bu arkadaşımız. AYT'den 15,5 matematik, 3,75 fizik, 7 kimya, 6,75'te biyoloji netine sahipmiş. Totalde 33 AYT netine sahipmiş bu arkadaşımız. 80,6 diploma notuyla 176.118'e girmiş. Peki bu üniversite 2022'de kaçla kapamış? 2022'de 173.596 ile kapamış. Çok fazla bir fark yok. 83,8 diploma notu. TYT genel toplamı 67, AYT genel toplamı 34,5'muş. Yani netlerde de çok fazla farklılık yok. 3000'lik bir oynama. Bu oynamaya sebep veren TYT netlerinin dağılımı 23,75, Türkçe 10, sosyal 24,25, matematik 9, fen. AYT'den 27,25 matematik, Fizikten 4.25, kimyadan 2.5, biyolojiden 0,50, biyoloji netiyle 34,50. Ha, bu iki üniversiteyi birbiriyle kıyasladığımızda çok bariz net farklılıkları yok. Haliyle sıralamalarda 3 aşağı 5 yukarı birbiriyle aynı olmuş diyebiliriz. Bir 3000'lik farklılıklar var. Geldik bir diğer üniversitemiz olan Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi ikinci öğrenime. İkinci öğrenimin farkını biliyorsunuz. Dersler genellikle akşam saatlerinde oluyor. Bir de belli bir harcı oluyor bunun. İkinci öğrenimde 213.531 ile kapamış, 88,7 diploma notuna sahipmiş 2023'te yerleşen arkadaşımız. Türkçe'de 27.75, sosyalde 11, matematikte 15.5, fende 16.5'da toplam TYT 70,75, AYT'de 12.75 AYT matematik, 5.75 fizik, eksi 0,25 kimya, 6,75 biyoloji, totalde de 25 AYT genel neti varmış. Bakın bundan sonra göstereceğim üniversitede genellikle AYT netleri düşük yerler olacak. 25 AYT netiyle arkadaşımız 213.000'e girmiş, 70 TYT, 25 AYT, 88 diplomayla hemşirelik okuyor mu? Okuyor. Hayırlı uğurlu olsun. 2022 senesinde bu üniversite kaçta kapamış? 206.888'de 93,4 diploma notu. Peki TYT'si kaçmış bu senenin? 50,75. Türkçeden 15,75, sosyalden 11,5, matematikten 17, fenden 6,5 nette totalde 50,75'lik bir TYT netine sahipmiş. Bu arkadaşımızın diploma notu 2023'e göre daha yüksekti ama TYT'si 2023'e göre 20 netlik bir aşağıda olma durumu var. Peki AYT'sini toparlayabilmiş mi? AYT matematikte 18,75, fizikte 2,25, kimyada 7,75, biyolojide 3,5, totalde 32,25'lik bir AYT genel neti varmış. Burada AYT'nin 7 netlik fazlalığı ve diplomanın fazla oluşu bu arkadaşımızı 206.888'e getirmiş. Ama sadece bu değil. Burada yine söylüyorum, yığılmanın etkisiyle 2023'teki arkadaşımız AYT'de düşük yaptığı için birazcık daha AYT'yi iyi yapsaydı bu arkadaşımız bu diploma notu ve bu TYT ile daha iyi yerlere gelecekti. 2022'den daha iyi bir sonuç elde edecekti. Sadece AYT ve diploma notuna değil yığılmalarda bakmak gerekiyor. Geldik bir diğer üniversitemiz olan Gümüşhane Üniversitesi'ne. 214.433'te kapamış. Diploma notu 69'muş. Demek ki düşük diploma notlarıyla da hemşirelik kazanılabiliyormuş. Bakalım TYT AYT'yi kaçta kapamış? 59,75 TYT, 33,75 AYT. Çok da iyi TYT, çok da iyi AYT yapmamış. TYT'yi 24 Türkçe, 15-25 sosyal, 13-25 matematik, 7-25 fen oluşturuyor. AYT matematik 14, fizik 7, kimya 6, biyolojide 6.75'e 33.75 bir AYT'ye sahip. Bu arkadaşımızın birazcık daha diploma notu yüksek olsa belki 200 binin içerisine girebilirdi. Peki Gümüşhane 2022'de kaçta kalmış?
207.720 ile kapamış, 87,1 diploma notu. 2023'e göre hem sıralama olarak daha iyiymiş hem de diploma olarak daha iyiymiş diyebiliriz. Bakalım TYT'si ve AYT'si birbirinden farklılığı var mıymış? TYT'de 55,25'te, AYT'de de 31,75'te kapamış. AYT'de çok bariz farklılık yok ama TYT'de bir 4 nete yakınlık bir fazlalık var. Türkçeden 18, sosyalden 9,5, matematikten 18, fenden 9,75 TYT'yi oluşturuyor. AYT matematik 19,75, fizik 2, 8 kimya, 2 biyoloji ile 31,75 AYT genel netimiz varmış ve bu diploma notunun fazlalığı bizi 207.720'ye 62 sene kıyasında. Yani yine burada bir yığılmadan bahsedecek miyiz? Tabii ki de yine yığılmadan bahsedeceğiz ama çok daha fazla sadece yığılmaya bağlamayacağız. Bu arkadaşımızın AYT'si ve TYT'si hem de diploma notu da düşükmüş diyebiliriz. Şimdi geldik bir diğer üniversitemize, Iğdır Üniversitesi. Iğdır Üniversitesi'ne yerleşen en son öğrenci Kırık OBP'ye sahipmiş. Yani üniversitede okurken sınava girip üniversiteyi kazanmış. 216.610'la kapamış. 74,50 diploma notuna sahipmiş. TYT AYT'yi nasıl yapmış? TYT'den Türkçe 30, sosyal 12,75, matematik 15,25, fen 10, totalde 68 TYT'ye sahipmiş. AYT matematikten 17,5, fizikten 4,75, kimyadan 6, biyolojiden 8 nette 36,25 AYT netine sahipmiş. Bu arkadaşımızın OBP'si kırıldığı için 216.610. olmuş. Eğer 216.610. yani 40 OBP'si olmasaydı bu arkadaşımız 170 binlerde olacaktı. 40-45 binlik bir oynama olmuş. Bir önceki yani Gümüşhane Üniversitesi'ne baktığımızda arkadaşımız 69 diploma notuna 59,75 TYT, 33,75 AYT ile 214 bine girmişti. Bu arkadaşımız 68 TYT, 36,25 AYT ile 216.610'a girmiş. Eğer arkadaşımızın OBP'si 40 olmasaydı sizlere göstermiş olduğum listelerdeki Yalova Üniversitesi'ne rahatlıkla girebilirdi. 2022 verilerinde bu üniversite kaçta kapamış? 208.405'te kapamış. 83,8 diploma notuna sahipmiş. TYT'de Türkçe 27,5, sosyal 10,25, matematik 13,75, fenden 9, totalde de 60,5 TYT netine sahipmiş. AYT matematik 14,25, fizik 1,75, kimya 10,5, biyoloji 3 nette 29,5 AYT netine sahipmiş. Bakın AYT neti düşük, TYT neti düşük, diploma notu da çok çok iyi değil, orta seviyelerde diyebileceğimiz bir şey. 208.405'e girmiş. Ya birazcık daha iyi olsa AYT Çok farklı yerlere girebilirmiş bu arkadaşımız. Geldik bir diğer üniversitemiz olan Hakkari Üniversitesi'ne. 217.404'te kapamış. 88,6 diploma notuna sahipmiş. Türkçeden 23,5, sosyalden 9,25, matematikten 15, fenden 11,5, totalde de 59,25 tyt genel netine sahipmiş. AYT matematikte 17,5, fizikten 6,75, kimyadan 1,5, biyolojiden 4, totalde 29,75. AYT'nin genel neti düşükmüş. AYT'den de TYT'den de düşüklük söz konusu ama diploma notu da iyiymiş arkadaşımız. 2022 senesinde Hakkari'yi 212.338'de kapamış. 90,4 diploma notuna sahipmiş. TYT'de 20,5 Türkçe, sosyalde 8,5, matematikte 19,75, fende 11, 59,75 total tyt netine sahipmiş. Matematik AYT'de 18, fizikte 1 net, AYT kimya 5 net, biyoloji 4,75, totalde 28-25 AYT netine sahipmiş. Baktığımızda 2 senenin de çok fazla tyt AYT netlerinde oynama yok. Sıralamalarda da bir 5000'lik oynama var. Burada da diploma notu 2022'de daha fazlaymış. Tyt netleri hemen hemen aynı. AYT netleri de çok bariz farklılıklar yok. Ve burada da diploma notuna bağlayabiliriz burayı. Geldik Bayburt Üniversitesi'ne. Bayburt Üniversitesi 217.757 ile kapamış, 86,7 diploma notu. TYT'den 60,75 yapmış. 28,75 Türkçe, 8,5 sosyal, 10,75 matematik, 12,75 fen, 60,75 tyt genel. Matematik AYT 15,25, fizik 0, kimya 6,25, biyoloji 6,75, 28,25 AYT genel neti. Fiziği 0 yaparak kimyayı, biyolojiyi iyi yapmış. AYT'yi de 30'a yaklaştırmış. 217.000'le şu an Bayburt'ta hemşirelik okuyor. Helal. 2022 verilerinde 208.752 ile kapamış, 86,1 diploma notu, 0,6 puanlık bir diploma farklılığı varmış. Ama baktığımızda 9000 kişilik bir sıralama farklılığı da var burada. Burada tyt çok iyi yapmış arkadaşımız, 74-25 tyt, 32-25 Türkçe, 8-75 sosyal, 26,5 matematik, 6-75 fenle totalde 74-25 tyt yapmış. Bu arkadaşımız neyi kötü yapmış da bu sıralamaya gelmiş? Hemen bakıyoruz AYT'si. AYT matematikte 18-25 matematik, eksi 0,75 fizik, kimya 4,75, biyoloji 2 netlik bir biyolojimiz varmış. Totalde de 24-25'lik bir genel netimiz var. Burada fizik bir önceki arkadaşımız da fiziği 0 yapmıştı. Ama bu arkadaşımız eksi 0,75'lerde kimyayı bir önceki kadar iyi yapmamış. Biyolojiyi bir önceki kadar iyi yapmamış ve haliyle AYT genel neti düşük gelmiş. TYT'si iyi olmasına rağmen AYT'si bir 2023'e göre kötü olmasına rağmen sıralama olarak yine 2023'ten daha iyi. Çünkü TYT'sini iyi yapmış. Geldik listemizin sonunda yer alan Devlet Üniversitesi'ne. Kars Kafkas Üniversitesi.
219.596 ile kapanmış, 85,8 diploma notuna sahipmiş. 28.75 Türkçe, 9.25 sosyal, 14.5 matematik, 1.25 fen, totalde de 53.75 toplam TYT neti varmış. 16.25 matematik, 4.25 fizik, 6.75 kimya, 4.75 biyoloji, totalde de 32 AYT genel toplamı varmış. Bu arkadaşımız 32'ye 53 ile 85 diploma notu 219.596. olmuş. 2022'de bu üniversite kaçta kapamış? 211.942 ile kapamış. 82,7 diploma notuna sahipmiş. Bir 3 puanlık diploma notu farklılığı varmış. TYT Türkçeden 25.75, sosyalden 9.5, matematikten 19.25, fenden 9.75, totalde 64.25 genel TYT neti varmış. Bu arkadaşımızın TYT'si daha iyiymiş. Peki AYT? AYT'de 17.50 matematik, 0,50 fizik, kimya 5, biyoloji 5, 28 AYT genel neti varmış. Bu arkadaşımızın yine bir önceki arkadaş gibi TYT'si iyi olduğu için sıralama olarak birazcık daha 2022'de daha iyi olmuş. Geldik şimdi özel üniversitelerden bir tane burslu aldım. O da Doğu Akdeniz Üniversitesi, Kıbrıs'ta olan bir üniversite. 248.826 ile kapamış, 85,2 diploma notuna sahipmiş. Türkçeden 21,5, sosyalden 9,75, matematikten 24,75, fenden 4, totalde de 60 TYT netine sahipmiş. Bu arkadaşımız bir önceki arkadaşımıza göre hemen hemen diploma notu aynı olmasına rağmen TYT'si biraz iyi. Peki neyi kötü yapmış da 248.000'e gerilemiş? Matematikten 15,25, fizikten 2,75, kimyada 4,25, biyoloji 3 netle 25-25 AYT genel neti varmış. AYT netinin düşüklüğü bu arkadaşımızı 248.826. yapmış. 2022'de bu üniversite kaçta kapamış? 266.103 ile kapamış. 77,9 diploma notu. Türkçe 25,5, sosyal 5,75, matematik 6, fen 9, total 46,25 TYT genel neti varmış. Peki AYT'de 9,75 AYT matematik, 4 fizik, 8,75 kimya, 5,25 biyoloji neti varmış. 27,75 AYT. AYT neti bir önceki seneye göre daha iyi olup bir önceki seneye göre TYT neti de kötü olmasına rağmen diploma notu 77,9, sıralamada 266.103. Diploma notunun farklılığı birazcık geri atmış, AYT'si 2 puanlık fazla olmasına rağmen. Şimdi geldik listemizin sonunda yer alan İstanbul Gelişim Üniversitesi %50 indirimli İngilizce bölüme. 1.492.659'da kapamış, 70,6 diploma notuna sahipmiş. TYT'den totalde 8,5 net, AYT'den de 1,25 nete sahipmiş bu arkadaşımız. 6,25 Türkçe, 2,5 sosyal, eksi 0,25 matematik, 0 fen, 8,5 TYT genel. Eksi 2 matematik, 1,25 fizik, eksi 0,25 kimya, 2,25'te biyoloji netine sahipmiş. Totalde de 1,25 AYT genel neti varmış. Bu arkadaşımız herhalde gelmez diye tercih etmiş. Kimse de İstanbul Gelişim Üniversitesi İngilizce bölümünü %50 burslu yazmadığı için ya da tercih etmediği için Bu arkadaşımız buraya yerleşmiş. Bu arkadaşımızın puanı düşük olmasına rağmen ve hemşirelikte herhangi bir başarı sıralaması olmadığı için bu arkadaşımız gidip okumuş. Şöyle de bir şey var. Biliyorsunuz ekonomik şartlar biraz çok fazla insanın belini büktüğü için geçen sene üniversiteyi tercih edecek birçok arkadaşımız maddiyattan dolayı özel üniversiteleri tercih edemediler. %50 olsun, %25 olsun. Bu arkadaşımız da tercih etmiş. Orada açıklık varmış ve girmiş. TYT, AYT netleri düşük mü? Düşük. 1 milyonuncu olarak da girmiş mi? Girmiş. Psikolojide de aynı şekilde okuyan vardı. Hep sistem maalesef buna açık, yapacak bir şey yok. Okuyana da niye okuyorsun diyemeyiz. Hayırlı uğurlu olsun. 2022 senesinde bu üniversite kaçta kapamış? 391.395. Bakın 391.395'ten 1.492.000'e. Burası birazcık arkadaşımızın şansına gelmiş. 82,7 diploma notuna sahipmiş. 46,5 toplam TYT genel neti varmış. 15,25'te AYT genel neti varmış. Türkçeden 26,25, sosyalden 6,5, matematikten 10, fenden 3,75, totalde 46,5. Matematikten 10,5, fizikten 1, kimyadan 2,75, biyolojiden 1 netle 15,25 AYT genel neti 82 diploma notuyla %50 İngilizce indirimli 391.395'e girmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, bugün sizlere hemşirelik bölümünün yök atlas verilerini inceledik. Listenin sonunda olan üniversiteleri daha çok tercih ettim. Neden? Çünkü çoğu arkadaşınız zaten bu netleri yapıyor ama yapmasına rağmen ben üniversite kazanabilecek miyim hocam, olacak mı olmayacak mı gibi olumsuz düşünceleri var. Şu an o sınırdasınız. Birazcık daha iyi yaparsanız bu bir aylık süreci daha iyi geçirirseniz daha iyi netlere erişeceksiniz. Baktığınızda listenin altına doğru indiğinizde 80 diploma notu, 55'e 35'ler hemşirelik kazanmanız için yetiyor. Gönül istiyor ki en iyi yerlere gidin. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya gayret edin. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.